Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar kağıttan yaptığım e, eşyaları size göstereceğim ve e, nasıl yaptığımı anlatacağım. Haydi başlayalım. Öncelikle şöyle bir tenceremiz var arkadaşlar. E, böyle bir tenceremiz var. Bunu e, kağıttan böyle bir oyuk yaptım. Sonra dışını böyle şeyle bantla, e, bantla bantladım. Sonra üstüne de e, ona e, şey olarak e, onun boyutunda yuvarlak kestim. Üstüne e, top yapıp e, minik bir top yapıp yapıştırdım. Böyle tenceremiz oluyor. Kenara koyalım. Diğer bir e, ise tava. Bunun da aynısı. Bunu oyuk yaptım, bantladım. Sonra burasından kestim, şunu soktum. Tabi bu sadece bant. Bant arkadaşlar. Sonra içine soktum ve bantladım. Diğeri. Burada bir tane bir tacımız ya da kolye oluyor. Bunu da kağıttan yaptım. Diğeri iPhone, iPhone laptop. Açıyoruz içine. İlk önce arkadaşlar şöyle netliyor. Evet. Sayıları yaptım. Sonra da alfabeyi yaptım. Şurayı yaptım. Ve arkadaşlar şu e, ekranını yaptım. iPhone şeyini yaptım. Hemen onun da mouse'unu göstereyim size. Burada mouse'u var arkadaşlar. Böyle bir oval şekli kestim. Böyle ortasını aşağı böyle yaptım. Mouse'larda oluyor ya. Evet, şimdi diğerine geçelim. Burada da bir tane böyle kawaii e, e, şey var. Aslında normal şey, kıyafet. E, bunu da açayım hemen göstereyim size. Böyle e, kıyafet şeklini yaptım. Sonra üst e, içini böyle yaptım. E, sonra da böyle burasını kestim. Katladım. Siz başka başka da yapabilirsiniz. Ben bir tane yaptım. Diğerine geçelim. Burada bir tane tablet var. Bunu da böyle e, şey yaptım. Sonra bunu, bunu yaptım. Ekranını yaptım. Diğeri telefon. Bu da aynı tablet gibi. Diğeri e, burada e, hani pet bayraklar var. İşte onun şu alt kısmını kestim böyle masaya. Masa.
Burada sandalyeler var. Diğerlerini de getireyim. Üç tane sandalye var. Yapımını da göstereyim ben size. Ay anlatayım hemen. Arkadaşlar şimdi pet bardağımızın e, tamam tüm şuralar aldığım dibine kadar, e, kesebildiğim kadar şöyle kestim. Sonra burasından kestim. üç eşit üç tane kestim oradan. Sonra böyle altından kısa olsun diye, sandalyeye benzesin diye e, kestim. Sonra da parçasından şuraya şey yaptım. E, sandalyenin arka kısmını yaptım ve e, böyle sandalye oldu. Siz de burada yapabilirsiniz. Şu kısmını yapmaya da bilirsiniz. Son olarak ocak yatak karışımımız var. Burada e, hap kutusu var. Şuradan da göstereyim size, pembe. Tam kaplama, kaplayamadım orayı. Böyle ocak şeklini çizdim ilk önce. Sonra şu dövmelerini yaptım. Arkadaşlar e, şu ayakları yoktu önceden. Sonra buraya bir şey yapmadım. Tezgah. Sonra e, hem yatak olabilsin diye e, şey yaptım. Burada ayaklarını yaptım. Hem şöyle durabiliyor hem de arkadaşlar çevirdiğimizde yatak oluyor şu kenarlarından dolayı. Yani altı da gözükmüyor. Şöyle kenarları şöyle. Altı gözükmüyor. Böyle hem yatak yapabiliyoruz hem de ocak yapabiliyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir de şu kanaldan bir arkadaşımın kanalından bahsedeyim ben size. Yani kuzenimin. Kuzenim Arda'nın da e, bir kanalı var. Yani ben onun kanalını müthiş severim yani. Benden daha güzel videolar çekiyor. Aslında ikimiz de e, aynı güzellikte video çekiyoruz ama bir tık onunki bir tık daha güzel. Ve arkadaşlar onun kanalının ismini de hemen ben size söyleyeyim. Kral Arda. Kral Arda'nın kanalında e, yani kuzenim Arda'nın kanalında arkadaşlar abone olun ve like atın, yorum da yazın. Bence öyle çok mutlu olur. Hem ben de sevinirim. Benim kanalımda abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.